Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırında kaşarlı rulo köfte tarifi yapacağız. Şöyle kabın içerisinde çekilmiş yarım kilo kıymamız var. Az yağlı. Bir yemek kaşığı dolusu kırmızı kapya toz biber var. Bunun yerine kırmızı pul biber de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu kimyon, bir çay kaşığı da ve kekik. Bir miktar da tuz ekledim. İsteğe bağlı. Ve bu kadar, kesinlikle başka hiçbir şey eklemiyoruz içine. Ve bunu iyice yoğuracağım. İyice yoğuruyoruz. Köftenin özelliği iyice böyle çiğ köfte yoğurur gibi iyice yoğuracağız. Evet, iyice yoğurdum. Yoğurduktan sonra son olarak da şöyle bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. Sadece bir çay kaşığı. Ve bu şekilde biraz daha yoğuracağız. Evet, şimdi ağzını bir streçle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir saat ya da yarım saat dinlendireceğiz köfteyi bu şekilde. Evet, köftemiz yarım saat dinlendi. Şimdi tezgahın üstüne alıyorum köftemizi. Burada bir miktar galeta unumuz var. Bir miktar da kaşar var. İster rendeleyin, ister doğrayın. İçinde zaten öyle de böyle de eriyecek. Şimdi bunu bir yuvarlayalım, toparlayalım köftemizi hamur gibi. İyice yuvarlayın ki çatlaklık oluşmasın. Yayarken sıkılaşsın birbirine. Evet, şimdi elimle açıyorum. Böyle lavaş ekmeğin kalınlığında olacak şekilde. Çok da fazla kalın yapmayalım. Şimdi kaşarları içine dizeceğiz. Yuvarlama işleme başlıyoruz. Elimizle şekillendirelim.
Şimdi galeta ununu şu şekilde yaydık. Yuvarlıyorum galeta ununu. Galeta ununuzun miktarını da köftenizin durumuna göre ayarlayın tezgahın üstüne. Ne çok fazla ne çok az. Gerçi az olursa çaresi vardır ama fazla olursa tabii ki çaresi yok. Yuvarlayın, iyice içine işlesin. Islandıkça üstündeki galeta unları. Evet, rulo köftemiz, kaşarlı köftemiz hazır fırına gitmeye. Şimdi ben bunu fırın tepsisine alacağım. Öncesinden ısıtmış olduğumuz 180 derecede kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Yüksek dereceye atmayalım, birdenbire pişer ve kurumaya durur. O sebepten dolayı 180 dereceye alıyoruz. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Evet, kaşarlı rulo köftemiz pişti. Çok fazla kızartmadan şöyle bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Bir diş de sarımsak ezdim. Çok fazla yağ kullanmadan, zaten köftemiz orta yağlı. Şöyle bir karıştırıyorum ve fırça yardımıyla etrafına süreceğim. Tekrar fırına gönderip bir 5 dakika daha fırında pişireceğiz. Piştikten sonra da servise hazır olacak. Evet, kaşarlı kıyma rulomuz pişti. Çok güzel oldu. Fırından çıkardım. Ortasından da kestim. Şimdiden denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.